Bursa'da bir fabrikanın açılış törenine gitti. Sonra da avlanacak. Yarın dönüyor.
Düğün ne zaman?
<laughs> Yusuf ne zaman dönerse, <laughs> İnşallah.
Ah, inşallah.
Ahmet'i de bulacak. Yaşadığına pişman edeceksin. Hayat istediğin gibi artık. Her şey sana gülümsüyor.
Biraz daha çabuk lütfen.
Buyurun efendim.
Yusuf Bey büyük bir kaza geçirdi. İstanbul'a getirdik uçakla. Hastanedeyiz.
Geliyorum hemen. İrfan Bey, ne oldu? Ne oldu Yusuf'a?
Dağda avlanırken...
Korkmayın, donma tehlikesini atlattı.
Kendisini görebilir miyim?
E, tabii ama önce size söyleyeceklerim var.
Evet.
E, aramızda konuşmalıyız, sizden başkası bilmemeli şimdilik.
Söyleyin, korkutmayın beni.
Buyurun odama gidelim. Gerçeği şimdilik bilmemeli.
Nedir o gerçek? Niçin bilmesin?
Belden aşağısı tutmayacak. Vücudunun yarısında hiçbir hayat izi yok. Anlıyorsunuz değil mi?
Onun gibi bir adam felçli mi kalacak? Bunu mu diyorsunuz?
Belki uzun bir tedavi, sabır, inat ve hırsla yeniden canlanabilir. Kesin bir şey söyleyemem. Tabii tıp ve hekim olarak bizler elimizden geleni yapacağız. En fenası, şimdilik baba da olamayacak Yusuf Bey. Belki sizce güç ama bir gerçek daha var. Cinsel gücü olmayacak. O kudretten de mahrum kalacak.
Biliyorum. Her şeyi biliyorum. Her şeyi. Anlamayacak kadar budala değilim ben.
Üzülme sakın.
Üzülmüyorum. Çünkü kendime güvenim var. Aşacağım. Bir gün eski Yusuf olacağım. Çocuklarımız da olacak. En büyük desteğim, dayanağım da sensin.
Yanındayım Yusuf. Sana hayranım. Emrindeyim. Seve seve hizmetindeyim.
Şüphem yok bundan. Uyumak istiyorum. Sen de yarın yalıya git, evi hazırlat. Ayağa kalkacağım güne kadar orada insanlardan uzak yaşayacağım.
Peki. Nasıl istersen.
Nasıl yaşayacağım? Tanrım, Tanrım çıldırabilirim. Çekemem bu işkenceyi. Yaşayamam artık.
Yakışmıyor Yusuf Bey. Sakin ve güçlü olacaksınız.
Nasıl? Neyle olacağım? Yarım, yatalak, kötürüm bir adamım ben. Diri diri bir mezardayım. Niçin ölmedim? Niçin gebermedim? Niçin?
Buyurun.
Hanımefendiyi görmek istiyorum.
Kimseyle görüşmüyor, hastamız var.
Çağır gelsin.
Kim diyeyim?
Ahmet, şoför Ahmet dersin, o anlar.
Peki.
Eline sağlık.
Kahve ister misin?
Hayır, teşekkür ederim.
Biri bekliyor, ille konuşacakmış.
Kim olduğunu söyledi mi?
İsmi Ahmet'miş, şoför Ahmet dersin dedi.
Geçmiş olsun. Gazetelerde okudum.
Niçin geldin?
Özlemiştim. Göreyim dedim.
Çek elini.
Anlamadım.
Çek elini ayağını. Sonra da ne istediğini söyle. Şimdi de defol. Geldiğine geleceğine pişman olmadan topla kuyruğunu.
Bana mı bu sözler?
Ne bekliyordun? Aşağılık namussuz. Pislik. Böcek. Ne yapmamı istiyordun?
Affedersin.
Niçin geldin?
Seni sevdiğim için, pişman olduğum için.
Bu sözleri bir daha tekrarlama sakın.
Peki. İş arıyorum. Hepsi bu kadar.
Benimle siz diye konuşacaksın.
Peki.
Gerekmedikçe yanıma gelmeyeceksin.
Peki.
Pis bir böceksin sen. Kokunu duymayacağım. Ben de seni arıyordum. Öc almak için arıyordum sadece. Kendin geldin. Dayanamadığın gün çeker gidersin.